Polinomda derece kavramı ile ilgili bir soru var. X kare ile px'i çarpmış, derecesi 7 diyor. Şimdi ben sana desem ki burada px eşittir x üzeri m olsa, x kare ile x üzeri m çarpılmış, x üzeri 7 elde edilmişse m'nin buradan 5 olduğunu buldum. O zaman hemen şuraya bak. X çarpı x üzeri 5'in karesi x üzeri 10 olmaz mı? Olur. Artı alta bakalım. Burası kaç? 3. Toplamada büyük olan alınıyordu ya. Bu da x üzeri n olsa n'nin de burada 4 olduğunu, yani qx'in aslında x üzeri 4'lü en büyük derecesinin 4 olduğunu gördüm. Burası ne olur? X üzeri 4'ün 4'ü 16. Şimdi burası x üzeri 11. Burası x üzeri 16 ya. Biz derecede toplama durumunda kimi alıyorduk? Büyük olanı. Cevabımız 16 olur. E seçeneği. Bu kadar.